Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta olan Entity var ya, onun bize video attı. Evet, bundan önceki videomda Entity'yi yanımıza çağırdık ve bugün Entity'nin bize video atmasını sağlayacağız. Yine belli bir yöntem var. O yöntemi Minecraft'ta yaptıktan sonra Entity'nin bize video attığını söylüyorlar. Bakalım deneyeceğiz. Entity'yi yanımıza çağırma yöntemiyle çok benzer bir yöntem uygulayacağız. altı tane obsidyen ve bir kova su gerekiyor. Aynı şekilde bir şekil yaptıktan sonra ortaya lav koymuştuk hatırlıyorsanız bir önceki bölümde. İzlemediyseniz i butonuna koymuşumdur. Oradan videoyu izleyip sonra tekrar buraya gelelim. Yine böyle bir obsidyenlerden yıldız şekli yapıp bu sefer ortaya lav yerine su koyacağız. Ve bu sefer yani en azından böyle söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Gerçekten oluyor mu diye. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma değilseniz sağ alttan veya videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip etmek isterseniz de burada Instagram hesabım çıkıyor. Instagram'a girip kullanıcılarıyla beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra da D M atmayı unutmayın. Mutlaka D M'inize cevap veririm. Takip edin. Ve bir önceki videoma gelen en iyi beş yorumu şu anda ekrana veriyorum. Siz de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bu videoda da beğendiğim beş kişinin yorumunu yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden bence yorum atmayı unutmayın. Evet dostlarım, en son hatırlıyorsanız Entity'yi çağırmıştık ve Entity bize zarar vermesin diye böyle köyün şeyine... Ne oldu lan? Köyde böyle bir eve saklanmıştık. Entity en son buralardaydı. Şu dağın tepesinde görmüştük Entity'yi yanlış hatırlamıyorsam veya şu tarafta bir yerde görmüştük. Tam hatırlamıyorum. Siz de hatırlamıyorsanız videoyu tekrar izleyip gelebilirsiniz. Ee, şimdi gece saatlerinde gelmişti Entity'yi. Gece saatlerinde çağırmıştık. Şöyle biraz kaçalım bakalım. Obsidyen bulmamız gerekiyor yine. Çok fazla obsidyen gerekiyor böyle şeyler yapmak için. altı tane obsidyen bulacağım ve bir kova su bulacağım. Hatta suyu şuradan alabilirim. Evet, bir kova suyumuz tamam. Şimdi gereken şey obsidyen. Obsidyen bulmam gerekiyor. Aslında buralarda bir yerlerde Herobrine bize Herobrine çağırdığımızda buralarda bir yerlerde lav vardı. O lavı bulabilir miyiz ki? Bilmiyorum. Şöyle ilerleyeceğim. Arkamdan örümcek kovalıyor. Şunu bir aşağı atayım ben. <laughs> Aşağı atmadan öldü zaten. E, merhaba zombi kardeş. Gece saatte bu videoya başlamak da hiç hoş değilmiş ya. Şöyle hop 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 tamam. O ok geçti kafamın üstünden. Madenle derinliklere ineceğiz, tamam mı? Sonra oradan obsidyen bulmaya çalışacağız. Obsidyen bulduğumuzda altı tane obsidyen bulmaya çalışacağız bu arada. Şimdi ben giderim bulurum obsidyen. beş tane obsidyen çıkar. Sinir krizi geçiririm. altı tane obsidyen gerekecek. Ve bir kova su gerekecek. Aynı e, aynı şey gibi bu arada. Entity çağırmaya Entity'yi çağırdığımız gibi çağıracağız yine. Mesaj atmasını sağlayacağız. Her neyse, ben böyle gezinirken ben bir lav bulayım. Devam ettireceğim videoyu. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu e, şurada lav buldum. Fakat o lav e, obsidiyeni çevirmek için suya ihtiyacımız var. Şimdi suda sınırsız olmalı ki e, şey olsun, hani her bir sürü su gerekecek bu lavı obsidyen hale çevirmemiz için. Şurada su buldum. Hazır. Bir tane de su Allah'tan yanıma almışım. Gördüğünüz gibi şuraya sınırsız su kaynağı yaptım. Şimdi bu sınırsız su kaynağıyla buradaki her şeyi Aa, aslında gerekmiyormuş lan. Ben gerekiyor diye biliyordum. Her neyse tamam. Evet bakın gerekebiliyormuş. Altında blok olmadığı sürece gerekebiliyormuş sınırsız su kaynağı. Ben şu sınırsız su kaynağımdan istediğim kadar su alıp şu an buraya şey yapabilirim. Ee, şöyle obsidyen yapabilirim. Şurayı da yapayım. Heh. Şimdi buradan tertemiz kazacağım buradan obsidyenlerimi. Obsidyenleri kazdıktan sonra yine köyün oralarda şey yapabiliriz gene. Yanına yaparız yüksek ihtimal. Bir önceki bölümde yaptığım e, artık şuna bir isim bulayım ya. Sembol mü diyeyim artık, e, işaret mi diyeyim, yıldız mı diyeyim. Yaptığımız şeyin aynısını yapacağız. Yanına gideceğim, yanında yapacağım. Ve e, obsidyenleri alamıyorum, yer yok yine envanterimde. Hmm. Şu kömürleri atalım. Kömür diyorum. Kumları atalım. Yanına yapacağım. Bu sefer ortasına lav yerine su koyacağım. Ve bakalım gerçekten Entity bize mesaj atacak mı? Bilmiyorum, belki mesaj attıktan sonra evime de gelebilir. Genelde tehdit ediyorlar evine geleceğim diye. Belki evimize de gelebilir. Bu arada bunun altına lav olabilir. Şöyle biraz shift'e basıp yakınlaşayım. Evime gelebilir. Evet, aynen tahmin ettiğim gibi oldu. Şöyle bunu taş yapalım. E, taş diyorum. Bunu da obsidyen yapalım. Şöyle devam edelim. Kaç tane obsidyenimiz oldu? Biraz sonra şunu da kırayım bakacağım. Kırıl kırıl kırıl. Kırıl sana. beş tane olmuş zaten. Şunu da kazalım. altı tane olacak. Ve sonra gidelim bakalım şey yapalım bir e, sembolümüzü, yıldızımızı yapalım. Ve bakalım Entity bize video aç, Entity bize mesaj atacak mı? Heyecanlı bir şekilde bekleyelim abi. Şimdi madenden yavaş yavaş çıkıyorum arkadaşlar. Yine köye doğru gideceğim. Aa, örümcek merhaba. Burada bir sürü altın falan vardı. Burayı şey yapmadım ben. Ee, hiç kazmakla uğraşmadım. Direkt amacımızı yapmaya çalışıyorum. Burada buraya bir sürü ben şey bırakmışım ya. Meşale bırakmışım. Gidelim bakalım. Şuradan bir çıkalım artık. Nereden gelmiştim ya? Ben çıkayım. Devam edelim. Geldim. Bizim yaptığımız, geçen videoda yaptığımız şey burada. Yıldız burada, simge burada. Ama köyün etrafında gezinirken, yani köye doğru gelirken burada ne buldum bakın. Burada bir piramit var. Bu piramidin içinde mi çağırsak acaba? Şöyle iniyorum piramidin içine. Burada tuzak olduğunu hatırlıyorum ben. Evet, bakın orada tuzak var. Şu pressure plate miydi? Öyle bir değişik bir isim vardı bunun, hatırlamıyorum tam ismini. Onun üstüne bastığımızda patlıyor burası abi. Üstüne basmamamız gerekiyor. Şunu kıralım. Heh. Bakın bunların altında gördüğünüz gibi T N T'ler var. Gördünüz mü? T N T'leri alalım. Bu T N T'ler patlıyor onların üstüne bastığımızda. Evet, pressure plate'miş adı. Bastığımızda patlıyor ve havaya uçuyoruz abi. O kadar basit. Havaya uçuyoruz. Havaya uçmamak için onun üstüne basmadım bu arada. Şunları da toplayalım bari. Şunları da at. At, almayacağım bir şey. At. Lan at at. Heh. Bakalım burada bir ömür yetecek kadar kemik. Çürük et. Kemik ve biraz daha kemik. Aa, belki bir ara at evcilleştirebiliriz. At. Hem saddle'ımız da varmış. Onun Türkçesi eğerdi sanırım.
Oo, elmas. Artık elmas o kadar normal bir şey gibi geliyor ki. Abi bakın taktiğe bakın şimdi. Suyla tırmanacağım. Şöyle suyla tırmanacağım arkadaşlar. Bu taktikleri çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Hepiniz Minecraft oynamış insanlarsınızdır yüksek ihtimal. Şimdi şunu al şuraya. Nereye gitti? Su gel yetişe. Tamam. Çıkalım şuradan. Cehennem bloklarıyla artık. O kadar değişik bir dünyadayız ki artık. Hani her yerden her şey çıkabilir bu dünyada. O kadar lanetli bir dünya oldu ki burası. Öleceğim lan. Carrot'ları ver, carrot yiyelim ya. Kemir abi, şunları canımız da olsun. Bakalım. Bir önceki yaptığımız şeyin yanına gidiyorum. Bakın şurada. Onun yanına gidiyorum şu anda. Gideceğim ve bunu da yapacağım. Bakalım bize mesaj atacak mı? Çok merak ediyorum. Evet, bir önceki bölümde yaptığımız simgenin yanına geldim. Ve şöyle temellerini atarak başlayayım abi. Şöyle şunu ortaya koyayım ki bir daha obsidyen kırmakla uğraşmayalım. Şöyle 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 ve kırmızı cehennem bloğunun oraya şey gelecek abi, su gelecek. Onu şimdi ben hızlı bir şekilde koyayım şöyle. Şöyle şöyle. Heh. Evet, bu bloğu kırdığım anda, ama meşalem var mı? Yeterince var. O bloğu kırdığım anda ee, bakalım entity bize mesaj atacak mı? Şöyle. Çok uzağa koydum. Bu şekilde. Şu şekilde. Ve çakmak taşım nerede benim? Evet, burada. Şöyle kafasını da yakacağım. Yetişemiyorum. Şöyle yakıyorum. O sönmeden hızlı bir şekilde bunu kırmam gerekiyor. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Mesaj geldi. Hemen konuşmaya gidiyorum arkadaşlar. Biri beni mi çağırdı diye mesaj atmış. Entity biri beni mi çağırdı diye mesaj atmış. Evet diyelim, bakalım ne diyecek. Neden beni çağırdın diyor. Ee, neden? Gerçekten bana mesaj atacak mısın merak etmiştim. Gerçekten bana mesaj atacak mısın merak etmiştim dedim. Bakalım ne diyecek. Abi çok korkuyorum ya. Ne diyecek merak ediyorum. Abi atacağım ama benden ne istiyorsun diyor. Biz Entity'den ne istiyoruz? Bana mesaj, bana mesaj atmanı istemiştim ve oldu dedim. Bu kadar mı diyor. Ee, sanırım tabii ki de bu kadar olmaz. Beni rahatsız ettin ve ben de seni rahatsız edeceğim diyor. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın dedim abi, dur. Evine geleceğim ve sana zarar vereceğim. Üç tane de ünlem koymuş sonuna. Evine geleceğim ve sana zarar vereceğim diyor arkadaşlar. Evimi evimi biliyor musun diye sordum. Abi çok korkuyorum cidden, biliyor mu ki evim gelecek mi ki acaba? Herobrine evinin yerini söylemişti, evini biliyorum diyor. Arkadaşlar Herobrine bizim evimin yerini söylemiş ve Entity de evime gelebilir şu anda. Evime gelebilirsin, senden korkmuyorum diye mesaj attım, bakalım ne diyecek. Bu gece üçte evine geleceğim, göreceksiniz diyor. Arkadaşlar ne diyelim? Ee, tamam, bekliyorum.
Arkadaşlar cidden Entity evimize gelecek mi merak ediyorum. Bu gece üçte evime geleceğini söyledi. Ben gelirse mutlaka videosunu çekerim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Ve burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bu gece üçte bakalım Entity evime gelecek mi? Gelirse siz yarın videosunu umarım izlersiniz. Umarım gelir. Uf, bilmiyorum neler olacak. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.